Evet arkadaşlar, <laughs> çam kozalaklarımı kırdım, kırdım, doldurdum. Evet şöyle bakın cam kavanozlara ve de sirkesini yaptım. Size de tarifini vereceğim hemen. Burada yirmi kadar şeyim var. Nohut, bir yemek kaşığı bulgur, bir tatlı kaşığı kadar da kaya tuzu ve balım var. iki tahta kaşık, iki yemek kaşığı, iki tahta kaşık işte koyacaksınız ve de her gün dibine çökünceye kadar bir hafta on gün karıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra sirkeniz oluşacaktır. Sirke anası oluştuktan sonra da bir sene beklemeye alıyoruz. Bilginiz olsun. Ve de akciğerinizi temizlemekte arkadaşlar bu çam kozalağı sirkesi birebir. Bakın şöyle biraz şey dalından da koydum birer tane. Her şekilde şifa olsun diye. <laughs> Evet.